Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Doğa ve bugün sizlerle ilk kutu açılış videomuzu yapacağız. Evet. Ürünümüz geldi. Air Bar. Şimdi bunun kutusunu açacağız. Sonunda açtık. Görebiliyorlar mı arkadaşım?
Evet, görebiliyorlar çok iyi. Hatta ben sizin yakınlaştırdım, sizin yakınlaştırmanızı.
Evet. Evet, burada yakınlaştırmayı geri al. Yakınlaştırmayı. Evet. Üzerine sardıkları garanti belgesi ne kadar zeka. Üzerine sarmışlar garanti belgesini. Evet.
Tabii korona ya.
Evet. Paketini attık. Şimdi floresan lamba gibi paketlemişler. Neyse. Evet, bunu da açalım. Paketimizi açtık. Bunu da. Ve
Oo, çok güzel bir kutuymuş değil mi Doğa Bey?
kutusu değil, önemli olan içi.
Evet, üstünde de Air Bar yazıyor zaten, görüyor.
Evet, şimdi açılışını yapıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım, açtık.
Evet.
Ve içinden
Acaba ne çıkacak? <laughs>
bekle. Çıktı.
Çıktı.
Haleluya. Hale. Evet, bekleyin, yakından göstereyim. Yakınlaştırma sakın. Evet, burada gördüğünüz gibi Air Bar. on beş nokta altı. Şimdi bunu deneyelim. Durduk. Evet. Geldi. Bilgisayarımız. Fişe bağlayacağız. Dedi. Uzatma kablosu ararken ben. Evet. Geldim tekrar ekran önüne. Takalım. Ve sizin önünüze çevirelim. Görebiliyorlar mı?
Çok iyi. Ben yakınlaştırdım.
Çok iyi. Evet.
Ve klavyenin ışıkları yandı.
Şimdi buradan sonrasını eldivenimi çıkartmam gerekiyor.
Çünkü artık temiz.
Evet, korona vakti bitti.
Ve bilgisayarımızın o güzel Windows mavi ışığı, camdan bakma ışığı, o güzel mavi ışığı.
Tamam, şiir mi okuyorsun? Heh. Tamam. Estağfurullah. Neyse, bunu ben yapıştırayım. Hemen. üç milimetre aşağısı.
Vallahi onu bana de.
Burası tamam.
Vallahi Doğa onu bana da hediye.
Ay, yapıştırdım anda edemem.
Şu an ben azıcık daha yakınınıza geleyim. Böyle Doğa Bey'in gerçekten yaptığını.
Hadi bakalım. Heh. Tamam, iyice bastırıyoruz böyle. Yerine geç, yerine. Ya biri yerinden çıkıyor. Bu nasıl bir kameraman? Neyse. Evet, şimdi çekiyoruz. Ve magnetleri burada. Sonra bu magnetlere dikkatlice biz baskı uyguluyoruz. Ve merak etmeyin, hiç sorun olmadan açılıp kapanıyor. Bildiğim reklamın özetini söyledim. O reklamın aynısını okudum. Evet. Şimdi test edelim. Yanlış yapıştırdıysam.
<laughs>
Neyse. İnşallah yanlış yapıştırmadım. Şşş. Aa, benim de birazcık saygım var. Tamam, taktık.
Böyle Bismillah.
Ve
Ne oldu lan?
cihaz ayarlanıyor.
Oğlum.
Airbar'ımızı çalıştıralım. Hazır.
Cihaz hazır yazıyor.
Bakın. Şimdi test edelim. Safari'yi açalım.
Oğlum bayağı dokunmatik oldu lan.
Nasıl?
Oğlum gerçek diyorum.
Tamam. Şimdi ne yapalım? Ee, birileri mi geldi? Evet. Ne yazalım mesela?
Ne yapıyorsun lan?
Ee, neyi açalım? Neyi açalım? YouTube.
Enter.
Tamam. Heh, tamam gibi. Şimdi bunu kenara alalım. Tamam, çok istediğim gibi. Ne alalım?
Bunu isterseniz MacBook'unuzda yapabilirdiniz.
Evet, MacBook'u özel alman gerekiyor ama.
Şimdi artık bu sadece bunun mu oldu?
Evet, bunun oldu.
Bunu bir daha çıkartamayacak mısın?
Magnetli dedim ya. Bir tane açalım. He, gel dostum. Evet, şu anda çok güzel çalışıyor.
Evet, evet.
Ekranımız da dokunmatik oldu.
Hadi bay bay arkadaşlar. Ee, kanalınız, Doğan'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Ve like atmayı da unutmayın.
Hadi bay.